Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Ahmet Bilir. Bugün sizinle beraber yanımda Kadir var. Ve arkadaşlar bugün acayip bir modla karşınızdayız. Kadir dedi bunu oynayalım, ne olacak? Videosunu çekeriz. Skybot muydu neydi, öyle bir şeydi. Adını şu an tam bilmiyorum. Kadir başlayalım mı?
Başlayalım. Hadi.
Kadir.
Ha.
Sen hep benim işime gelin.
Sen şimdi o şeyi, toprakları bana sal. Ben bekle şimdi, bekle bekle bekle.
Salim mi?
Kır şimdi.
Tamam kuruyorum.
Aha aha. Bakayım içinde ne var? Ne çıktı? Bakamıyorum ki ben.
Boşça şeyler ya.
Bakayım yine de. Ne çıktı?
İki kitap, beş ekmek. Kadir sen geç orada bir şeyler yap.
Tamam sal bana şeyi. Sen bana toprakları at bana doğru. Bekle.
Bekle, on tane toprak olsun atacağım. Ne oldu?
Bilmiyorum.
Yanda bir yaz çıkıyor ikide bir. Kadir geç geç, ben sana şey salacağım. Kadir geç oraya.
Aha odun. At bana doğru, at bana doğru bekle. Kır, at bana odun. At bekle. At.
Al.
Tamam git şimdi. At. At at.
Bana mı geldi yine?
Oraya atma, oraya atma.
Al bak.
O bana doğru bak öyle at, yoksa aşağı düşer.
Ekmek de al.
Tamam şimdi git. Hadi işine.
Ne yapıyorsun yani?
Büyüteceğim işte burayı, böyle gelişeceğiz.
Anladım.
Ay bekle, öldürme sakın bak, bu bize çok lazım olacak.
Bu ne?
Sakın öldürme bak, bundan sınırsız yemek.
Ne oldu?
<laughs> Aşağıya düştü. Yanlışlıkla yaptım.
Sen mi düşürdün?
Evet.
Kadir ne oldu buraya?
Ne oldu?
Ha tamam geldi.
Ara sıra bug'a giriyor ya. Sıkıntı biraz. Sanki.
Tamam tamam.
Salma toprakları. Bütün her şeyi salma bunları falan.
Bir dakika, ne topladım ki?
<laughs> At hepsini at.
İki tane o toprağım var. Bekle.
Aha saman. Sakın bunları harcama tamam mı? Sonralardan geliş. Aha bende. Sal.
Neyi?
Onu.
Gel.
Toprakları. Hayır oraya atma, oraya atma. Bana doğru bak. Bana doğru bak öyle at. Ha tamam at. Gelme. At. Geri git biraz. Geri git. Tamam. Hadi git işine şimdi.
Aa koyun geldi, öldürmesin.
Ay.
Bunlarla gelişeceğiz. Yatak falan yapacağız, o yüzden koyun öldürme. Aa gitti. Toprak atsana kanka. üç tane lazım.
Ne?
Toprak üç tane lazım.
Bir dakika.
Aa bekle bekle, at at, kırma onu, kırma. Bekle at onu, şey, odunları falan bütün, bütün hepsini at. Onu eline kırma, gelmiyor çünkü. At hepsini at.
Bekle.
At tamam bekle, gelme bana doğru at.
Bu bir.
Toprak.
Toprak.
Geri git geri. At onları şimdi tekrar.
Kadir almıyor musun?
At hepsini oğlum, sana geliyor.
Al onu.
At toprakları da at.
Aldın mı? Koyun gitti. Ya Kadir.
Sonralardan geliyor. Ben ne yaptım oğlum, kendisi düştü. Gel.
İkide bir geri git geri git.
Ya. <laughs> Toprak at. Ya bak sana geldi. Toprakları falan at. Buraya at. Ama neyse sen bilirsin. At. Toprak işte diğer odunu at. Bekle.
Kadir daha o.
At at oğlum, sana kazma vereceğim. Bekle şimdi onları elinde kıramıyorsun. Bekle.
Hoppa.
Bir tane crafting table yapıyorum. Tamam mı? Bunu şuraya koyuyorum.
Sana vura.
Ondan sonra ne yapıyoruz biliyor musun Ahmetciğim? Biraz çubuk yapıyoruz. on iki tane yaptım. Sonra bir tane sana kılıç yapıyoruz. Bir tane bana yapıyoruz. Bir tane balta yapıyoruz. Bir tane de bana yapıyoruz. Sonra da bir tane kazma.
Kadir ben düşersem bir daha gelir miyim buraya?
Bir tane kürek yaptık. Evet. Al şunları. Küreği de sana al. Al şunu bak. Al şunu. Şunu al. Şunu al ve şunu al. Hı. Tamam hadi git şimdi.
Burayı baltayla kazarsam gelir mi?
Yok o şeyle kazman lazım. Hmm, ismi neydi ya? Kazmayla. Şey bir de şey bana alsana. Sandığı.
Kadir iki dakika dur bir biriktirek bir şeyler.
Oğlum sandığı buraya koyuyor.
Yarım saat seninle uğraşırız. Ama güzel ya.
Mod mu?
Hmm. Neyse.
At şey. Çık biraz çık. Ben yapayım biraz çık.
Çalış.
Topraklarla onların etraflarını kapat tamam.
Ne?
Şu şeyleri yaptım ya ben.
Avuz senin tarafı kapatırım.
Kapat. Bak şöyle. Bak oğlum. Bekle.
Tamam burası da.
Kapat bunun içine.
Mal mısın?
Ay. Koy şunu.
Bitti mi sende?
Koy evet. Ne yapacaksın biliyor musun? Bekle onu kaldır. Ne yapacaksın biliyor musun?
Ne yapacağım?
Bak. Şuraya bir tane koy. Şuraya.
Dikine.
Eğil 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 bana doğru gel.
Eğilmiş.
Arkaya doğru bak. Orada koy oraya bir tane.
Al buraya.
Ha köşeye. Şimdi çık. Böyle bir sıra daha ekle her yere.
Nasıl?
Bir sıra ekle her yere.
Tamam. Ben mi?
Şöyle şöyle git, şöyle git, şöyle git. Gel buradan böyle yap. Öyle git. Ben şunu kaldırayım.
Allah'tan eşyalarımız gidiyor.
Gitmeye çalışıyorum.
Kadir tamam. Eşyam gitti.
Değil mi şu an?
İyi eşyalarım gitti diyorum ya. Toprak bitti. Sen kaç tane toprak var?
Bir.
Yemin et.
Vallahi.
Senden adam olmaz.
Sende olur mu hiç? Aha.
Oo tamam tamam.
Çık çık çık.
Bunu bir yere kapatmamız lazım ya.
Sonralarda sonralarda şimdi değil.
Bir de git. Hayır düşme.
Alana büyüteceğiz. Elleme elleme bak ellemezsen biraz. Gel gel. Ha, büyüt orayı.
Çık bir. Kadir toprak versene. Toprak at toprak.
Geç kaç.
At. Arkadaşlar buranın hilesi de bu. Böyle eğilince gitmiyor.
Hile değil o yalnız ya. Kendi kendi şey.
Yani bak bak gibi bir şey ya.
Aha.
Ne oldu?
Ne şöyle bak.
Ne?
Domuz. Bana tip bakıyor şurada başından bak.
Sss. Aldım. Şimdi gidip düşmesi yok muymuş?
Bana ne oğlum domuz hara.
Muhammed diğer oyunda domuz yemek arı.
Ben biraz Salak ya. Değil mi?
Hı?
Biraz salak o. Aa bir tane.
Ola, domuzlarla mı çevireceğiz?
Ne yap biliyor musun? Bak ne yap biliyor musun? Ana. Anladım. Çık çık domuz. Öldüreceğim bak. Gitti.
Ne gitti?
Toprak.
Neyse boş ver ya.
Ahmet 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 Ahmet. Şimdi bakalım burası kaç şey olmuş? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz.
Ben kazarım Kadir.
O zaman buraya iki şey daha koyalım.
Toprak çıkmış. Tamam çıktı. Kadir bu ne?
Ne yapacağız biliyor musun?
Ne yapacağız?
Hayvanlara yer yapacağız. Ama son bir şey daha yapmam lazım.
Biraz daha büyüyek.
Şuraya bir tane yapacağım. Ve bir tane daha yapmam lazım. Toprağın var mı?
Ne?
Toprağın.
Yok. Var var. Özür dilerim.
Aa, sinek şey oldu.
Tamam. Bir tane şey daha çıktı Kadir.
Ahmet. Aşağı düştüm. Uy. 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 Ya yine aşağı düştüm bak.
Sen ne yapıyorsun ki?
Oraları kırıyorum. Oradaki toprakları almaya çalışıyorum. Uy.
Koyun çıktı bir tane daha.
Ne? Aa, çok iyi çok iyi. Şey bekle, onları çiftleştireyim bekle.
Şeyin var mı?
Var. Hadi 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 üf üf.
Üf ne?
Aa, Ahmet.
Ne?
Yavrumuz oldu.
Koyun mu domuz mu?
Koyun tabii. Ay düşecek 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 düşecek. Bunları sal bana, bunları sal. Şey yapacağım.
Kazmayı sal.
Al kazmayı al. Şey yapacağım ben. Tarım falan.
Saldın mı?
Kazma yine sana geldi.
Kadir çık git abi buradan. Tamam.
Şimdi bak bir
Bunun içine ne kalp atır?
ne? Güzel bir yer ya güzel bir şeyler çıkarsa şey oluyor.
Çık çık sen.
Şunu ben alayım, bekle. Onu bana salsana.
Al kendin kaz ya.
Şeyleri bana sal. Tamam.
Of.
Güzel mi mor?
Yo.
O zaman niye oynuyoruz?
Şu anda neyi merak ettim biliyor musun?
Ne?
Bunun aşağısında bunları gönderen ne var?
Yok bir şey yapıyorlar. Komik değil. Sen gider misin? Sen gider misin? Şunları aşağı.
Kadir mal mısın?
Ben ne yaptım?
Ben düştüm. Nasıl düştün?
Ben ne yaptım?
Yeri mi kazdın?
İçine, içine girersen. Aa, möğümüz oldu.
İnek mi geldi?
Mö. Mö.
<laughs> Biz bunlara nasıl bakacağız?
Bakarız. Senden domuz geldi yoksa bana mı öyle geldi? Yok. Bekle kanka şimdi.
Karanlıkta hiç şey, bir şey gözükmüyor.
Bak şöyle. Bir, iki, üç yapıyoruz ya.
Ne? Bir tane daha inek.
Dur ben şimdi bunları besleyeyim mi? İki tane mi? Aa bu başka inek. Bunu sakın düşürme. Bak bundan sınırsız yemek yapacağız. Hayatımız buna bağlı. Bak. Koyunlarını başından al. Oğlum bu ne yapıyor bana?
Ne?
Bana git gel yapıyor.
Seninle uğraşmak istiyorum. Tamam aldık. Arkadaş bu hayvanlarla işimiz zor.
Ahmet.
Ne?
Bak.
Ne?
Oğlum gitti.
Ne vardı ki?
Hayvan bana. Aa tavuk. Aa bir tane daha. Bekle. Uh. Bunları bununla mı besledik acaba? Aynen. Gelin gelin gelin. Sen al. Sen al. Çok güzel çiftleşin.
Gibi.
Yavrumuz aşağıya düştü.
Beynine tükürüm.
Oğlum hayvanlar çiftleşirken yavrumuz düştü.
Sabah olsun videoyu sonlandırırız.
Peki.
O zamana kadar. Bu ne Kadir, mantar mantar. İneğe bak.
<laughs> Olamaz mı kardeşim? Niye dalga geçiyorsun? Onu da Allah yaratmış.
Olamaz ki dalga geçerim. Nereye kazacağız?
Ahmet. Ahmet koyuna bak Ahmet. Elleme.
Bekle.
Hayır elleme, hayır düşer, düşürürsün. Bekle taktik. Ha, tamam. Gel gel sen çık.
Benim sayemde çıktı.
Ahmet. Bu şeyi nereden bulacağız?
Neyi? İki tane mantarlı inek mi oldu? Neyi nereden bulacağız?
Ha? Ha tamam tamam.
Ben de bilmiyorum.
Ha şimdi ne yapacağız biliyor musun? Bekle. Odunlar nerede?
Ya bu inekler. Kadir.
Ha?
İki tane sandık nereye koyabiliriz?
Yavaş yavaş videonun sonuna geliyoruz arkadaşlar. Değil mi Ahmet?
Kadir buraya bir tane sandık koydum. Eşyalarımı buraya koy. Ortak kullanabileceğimiz eşya bende yok.
Bir dahaki videolarda Ali'yi alabiliriz aslında. Alayım mı? Alalım mı? Daha doğrusu.
Ulan. Kadir sen ne yaptın? Ya Kadir?
Ahmet harita mı gitti?
Bilmiyorum.
Ahmet harita gitti.
Gitme.
Tamam gelmiş.
Tamam. Sabah oluyor, videonun sonuna yaklaşalım.
Aynen arkadaşlar.
Çık iki dakika kazayım orayı. Daha ne çıkarsın.
Ya.
Çık.
Bekle.
Videonun sonunda çık.
Şunu şey yapacağım bekle. Heh.
Kazıyorum.
Hayır hayır hayır. Bekle şu belli olsun bekle.
Ha. Burayı belli etmeye çalışıyorum.
Sen de yapmam lazım.
Çık ben burayı bir yap. Belasını.
Heh. Oldu mu?
Tamam.
Ahmet toprakları alabilir miyim?
Yok. Yet ya domuz ya. Kadir o Ali Kemal o elbiseyi nereden almış?
Domuz dedim Hangi elbise?
Minecraft'ta kullandığını.
Hmm, başarımlardan büyük ihtimalle. Toprakları at çabuk.
Bir dakika.
Kazmam mı yetmiyor?
Gel. Gel beyinsiz.
İnsan sanki çok beğenirsin.
Beyinsiz olsam sana beyinsiz.
Çık. Aferin adam ol.
İnat değil mi o hayvanlar buradan atma.
Hayır hayır. Kanka hayır lütfen. Yapma lütfen yapma. Lan lütfen yapma kanka.
Sen niye ikide bir bana artacaksın
E, tavuğa bak, tavuğa bak, aşağı bak. Tavuğa bak çabuk. <laughs> Uy.
Bir, bir şey deneyeceğim. Hayır olmadı. Bir daha deneyeceğim ha.
Tavuğa koyacağım.
Evet.
<laughs> Hadi geleceğim. Vurdum vurdum <laughs> vurdum.
Ulan nasıl vurdun sen ona? Aslında bir tane daha tavuk bulup onu yapmam lazım.
<laughs> Hayır hayır hayır.
Millet görsün.
Yok oğlum yazık ya.
Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Böyle videonun devamını istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.
Bay bay.